Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kolektife niyet ettik ve kapattık. Beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, bu fincan açıldığı andan itibaren size ait olmuş olacak. Ve tabii ki siz ne yapıyorsunuz? Sadece kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul ediyorsunuz. Arkadaşlarım, hepinize yorumlarınızdan dolayı, beğenilerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım açıklama kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Kime niyet, kime kısmet, güzellikler sizlere getirsin arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar burada sağa sola saldıran bir erkek var. Çok kavgacı ve çok hırçın olduğu gözüküyor. Yaşadığı psikolojik şiddetten mi yoksa kullandığı bazı şeyler mi var inanın bilemiyorum. Ama gerçekten 1-2 yıldan beri bu kişiyle uğraştığınız kesin. Bakın 1-2 yıldan beri en az bu kişiyle uğraşıyorsunuz. Yani çok çaba sarf etmişsiniz. Doğru yolu bulsun, doğru yola girsin diye. Fakat nafile, bu her seferinde bu kişi sizin yüreğinizi ağzınıza getiriyor. Ne yazık ki. Yani torununuz mu, çocuğunuz mu ya da sevgiliniz mi bilemiyorum ama bu kesinlikle bu erkek genç bir erkek. Ve karşısına kim çıkarsa çıksın üzmekten asla korkmuyor. Belki istemsizce yapıyor. O da bunun farkında değil ama belki de üzmekten şu an itibariyle artık yaşadığı durumlardan dolayı zevk alıyormuş gibi duruyor arkadaşlar. İnşallah tez zamanda bu kişi şifasını bulur diyorum. Çünkü bunun bu şekilde saldırgan oluşu ya da insanlara kötü davranışları bir davranış bozukluğu aslında arkadaşlarım. Yani tedavisiz bu kişinin düzelmesini mümkün değil beklemeyin. Mümkün değil beklemeyin. Ya ikna edip tedavi ettireceksiniz, bir yola sokacaksınız ya da su testisi su yolunda kırılıp bu kişi başınıza çok çorap örecek. Hem kendi başına hem de sizin başınıza arkadaşlar. Hemen arka tarafında. Bu köprü düz bir köprü değil arkadaşlar. Tam tersi gökkuşağı gibi yuvarlak bir köprü oluşmuş. Yani siz dileklerinizi istediniz. O köprü görevini gördü ve 7 renk olarak gökkuşağı olarak açmaya başladı. Çıkarsızca seviyorsunuz.
Bir çıkar gözetmeksizin maddi manevi olarak destek oluyorsunuz. Ama ondan sadece sizi sevmesini bekliyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey beklemiyorsunuz. İnanın dediğim gibi çıkarsızca sevmek zaten gerçek aşktır arkadaşlar. Gerçek sevgidir. Sizin de yaşadığınız şu anda tam da bu durum diye düşünüyorum. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Son sözümü söyledim ama onsuz duramıyorum. Kalbim ağrıyor, canım yanıyor diyen arkadaşlarım. Evet, ne onunla oluyor ne onsuz oluyor. Siz istiyorsunuz ki kendi istedikleriniz olsun. O istiyor ki benim istediklerim olsun. Böyle olmaz. Yani orta yolda bir kere buluşacaksınız, konuşacaksınız. Aksi takdirde anlaşabilmenizin imkanı yok. Yani orta yolu bulamazsınız. Oturacaksınız, konuşacaksınız. Olmuyorsa da çok fazla zorlamayacaksınız. Çünkü baktığınız zaman hayat devam ediyor. Yani dünyanın sonu da değil arkadaşlar. Bu şekilde düşünün. Bir kadın sarıp sarmalamış karşısındaki kişiyi, uzaktan misafir bekleyen ya da uzakta gelini, damadı, kızı, oğlu olan sevgili takipçilerim, abilerim, ablalarım, uzaktan bir telefon bekliyorsunuz. O telefondan sonra davullar çalacak, hazırlıklar başlayacak ve misafirinizi karşılama yoluna gireceksiniz. Dört gözle bekliyorsunuz. Uzun süre olmuş, uzun zaman olmuş görmeyeli. İnşallah bu hasret bitecek arkadaşlar. Ve kavuşmanız an meselesi. Yani bunun süresi falan da kalmamış sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir salyangoz çıktı ama bu salyangoz büyük bir salyangoz. Demek ki sizin elinize geçecek para büyük ya da satacağınız şey büyük. Onun karşılığında tekrar büyük bir şey alacaksınız. Yani aslında küçük bir şeyden bahsetmiyorum. Tam tersi büyük bir şeyden bahsediyorum. Ve bu büyük şeyin hanenin ortasına gelmesi an meselesi arkadaşlar. Ve ondan sonra zaten sizin için ayrı bir koşuşturma başlayacak. Güzel bir koşuşturma. Tatlı telaş derler ya, siz de bu tatlı telaşları yaşayacaksınız. İnşallah Allah herkese ev nasip etsin. Kim kirada ise bir an önce kurtulun inşallah arkadaşlarım. Çok zor. Herkesin ev sahibi olmasını cani gönülden diliyorum gerçekten hepimiz için. Şimdi burada sevgili bayan takipçilerim, adınızda ya da soyadınızda bir A harfi var ise çok büyük boşluğun içindesiniz. Bakın eşiniz vardır, sevgiliniz vardır, nişanlınız vardır ya da bunların hiçbiri yoktur ama çoluğunuz çocuğunuz vardır. Ama yine de siz bir boşluktasınız. Yani bu boşluktan asla kurtulamıyorsunuz. Siz böyle çıkmaya çalıştıkça sanki duygularınız, yaşadığınız olaylar sizi o boşluğa çekiyormuş gibi. Tabii ki bir destek almak istiyorsunuz.
Size destek olanlar var ama demek ki yeterli değil ya da siz bunları kabul etmiyorsunuz. Yani görmüyorsunuz o kişileri, kulaklarınızı tıkıyorsunuz, duymuyorsunuz. Bakalım bu sizin yaşadığınız duygusal karmaşıklık ne zaman son bulacak? Çünkü bu duygusal karmaşıklık hiçbir zaman bitmiyor. Yani inanın hiçbir zaman net olamıyoruz. Aslında net olsak birçok şeyi kazanacağız da biz insanları kırmamak adına her şeyi net söylemediğimiz için bence kaybediyoruz. Aslında her şeyi söylememiz gerekiyor. Ne düşünüyorsak. Gizli saklı bir şey kalmamalı arkadaşlarım. Kaldığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi burada ikili bir görüşme fakat arkası önü tertemiz. Sanki daha önceden iki ailede bu iki kişinin görüşmesine problem çıkartıyordu. Şu an itibariyle bu problemler ortadan kalkmış görünüyor. Eskiye göre daha sakinler, eskiye göre daha anlayışlı olmayı tercih etmişler ki güzel bir şey bu. Ve bu iki kişi sorunsuzca o beni görecek, bu beni görecek ya da işte şöyle olacak, böyle olacak düşünmeden aslında rahatça, özgürce bir görüşme gerçekleştirecekler. Ama o görüşmede anlayacaklar ki ailelerin bir bildiği varmış. Yani bu kişilerin sevgileri yeterli değil. Ya da uzun bir birliktelik için, bir evlilik için yeterli görünmüyor. Yani uzun zaman sonra tekrar böyle bir görüşme olduysa, aileler ikna edildiyse bu süreç denenmeli. Yani bir nişan, bir söz olmalı. Bu süreç karşılıklı iki kişinin arasındaki hal ve hareketleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla kontrol edilmeli. Çünkü ikisinin de ben gerçekten psikolojik olarak böyle bir tık bir rahatsızlığı olduğunu söyleyebilirim. Yani seviyorlar ama neyi seviyorlar? Evlilik istiyorlar ama neden istiyorlar? Uzun ömürlü olsun istiyorlar ama olabilir mi? Aslında bunların hepsi bir soru işareti. Yani bu iki ailenin de tabii ki bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Yoksa kim istemez ki oğlunun ya da kızının sevdiği kişiyle olmasını, mutlu olmalarını? Herkes ister. Ama düzgün birilerini ister diye düşünüyorum tabii ki. Şimdi burada arkadaşlar kare kare aslında kutu kutular çıkmış. Bir sürü kutu kutu. Şimdi buradaki kutular şunu gösteriyor bana. Bir doğum günü, çocuğunuzun mu artık, eşinizin mi kendinizin mi bilemiyorum. Birden fazla hediye var. Fakat bu doğum gününü ya siz istemeye istemeye yapacaksınız ya da siz çok heveslendiniz, çok istediniz ama eşiniz böyle bir sürprize alışık değil. Yani bambaşka bir durumla karşılaşacaksınız. Hani bu sürprizi yaptığınıza, yapacağınıza inanın bin pişman olacaksınız. Demek ki karşı taraf yeterince bu tür şeylerden mutlu olamayan bir insan ya da alışkın değildir tabii ki. Ve durum birazcık hani böyle aman işte hani laf olsun torbada olsun kutlandı bitti. Hani oldu bittiye gelecek. Birazcık canınız sıkılacak ama çok da fazla üstünde durmayacaksınız. Yani alışık değilse yapabileceğinizde çok fazla bir şey yok diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Vallahi tabağınızda bir kere şöyle söyleyeyim. Her şey sakin görünüyor. Bu sakinlik sizi korkutmuyor mu? Tabii ki korkutuyor. Neler yaşayacağınızı önümüzdeki günlerde neler olabileceğini aslında siz de merak ediyorsunuz. O zaman ben sizin iki tane merakınızı gidereyim arkadaşlarım. Birincisi, maddi olarak bir krediye başvurdunuz ama bunun sayesinde ev ya da araba alacaksınız. Bu bir kere olumlu sonuç geliyor, bu bir. İkincisi ise sevgili arkadaşlarım, beklediğiniz kişiyle, yani ayrıldığınız kişiyle telefon görüşmeleriniz devam ediyor. Yani sizi merak edip arıyor olabilir. Ara ara konuşuyor olabilirsiniz. Fakat sevgili olarak mı, bu tartışılır. İşte sıkıntı sizin için burada. Siz eskisi gibi olmak istiyorsunuz. Karşı taraf bir aksini istiyor. Ama siz de olun istiyor. Yani hem sizsiz olamıyor hem de sizle yapamıyor. Onunki de yaşadığı tuhaf bir ikilem diye düşünüyorum. Ama ne olursa olsun önümüzdeki güzel günleri inşallah hep birlikte görerek kucaklayacağız sevgili arkadaşlarım. Hepinizin hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlarım. Tabii ki kahve fallarımıza abone olan arkadaşlarıma özel oluyor. Yani niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ediyorum. Yani onların bir ayrıcalığı olmalı. Çünkü aksi takdirde biz de emek veriyoruz. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyenler hemen falın altına bırakıyorum hesabımı. Oradan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.